Endeks grafiğimizde belirlediğimiz şablon bölgemizde gördüğünüz gibi bu hafta için en önemli destek bölgesi olan kanal desteğini test etti. Ve tabii bu kanal desteğini test ettikten sonra oluşan iki bin dört yüz yirmi beş bölgesi bizim için yarı yarıya stop bölgemizdi. O bölgenin altına geçip kaldığı için o bölge artık direnç konumunu oluşturup şu ara bölge önemli konuma geçmiş oldu. Bu bölümde tabii ki iki bin dört yüz yirmi beş bölgesi üzerine geçiş yapılmadığı sürece kanal desteği çalışabilir, fakat alt bölgedeki en önemli bölgemiz olan iki bin üç yüz yirmi beş bölgesi kesin stop bölgesinde test etme ihtimalini oluşturabilir konuma gelmiş oldu. iki bin dört yüz yirmi beş bölgesi altında kalmayı sürdürdüğü sürece. Tabii iki bin dört yüz yirmi beş bölgesinin üzerine geçiş yaparak şu bölgede kapanışlar yaptığı sürece de bu kanal desteği ve desteği ve direnci çalıştığı sürece şablon bölgesini bitirme durumuna doğru devam eden süreci bu bölgede sürdürebilir gözüküyor. Kanal bölgesinin üstüne geçiş yaparak üstünde kalıcı kapanışları sağlayabilirse şablon bölgesinin üst noktasına kadar olan, yani önemli hedef bölgemiz iki bin beş yüz kırk beş bölgesi, iki bin beş yüz kırk beş bölgesinin üzerine geçiş olduğu zaman da yukarı hareketlerin devam eden süreçte hızlı ve hacimli yükselişlerle beraber iki bin yedi yüz elli ve daha yukarı giden hedefleri oluşturabilecek şablon durumuna dönüşen bir grafik oluşumu meydana gelecek. O yüzden bu ara bölgedeki sürecin devamı güç kazanma hareketleri olarak devam edecek ve özellikle de iki bin üç yüz yirmi beş bölgesi ve şablon bölgesi olan kanal bölgesinin iki bin iki yüz altına düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamı hacimli bir şekilde oluşacak şablon durumunu meydana getiren bir süreç başlangıcını oluşturmaya doğru giden süreci sürdürüyor. Bu bölgedeki hareketlerde aşağıya düzeltme durumu iki bin üç yüz yirmi beş bölgesinin altına geçiş durumu en önemli durumu teşkil ediyor. O bölgenin altına geçiş olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını bekleme ihtimalimiz daha yüksek olarak devam edecek ve yukarı hareketler oluştuğu zaman da hacimli yükselişlerin olma ihtimali artan bir süreç meydana gelecek.
Dolar grafiğinde belirttiğimiz şablon durumunda bu bölgedeki en önemli direnç noktası olan on beş altmış bölgesine doğru bir hareketlenme olabileceğinden bahsetmiştim. Ve gördüğünüz gibi şu bölgenin üzerine geçiş yaptıktan sonra yukarıdaki on beş altmış bölgesine yaklaşan süreci devam ettiren bir durum oluşturmuş oldu. Yani artık bu bölümde on dört doksan beş bölgesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı şablon bölgesini devam ettirerek üst bölgelere doğru olan yükselişleri devam ettirebilir. Fakat bu bölgede artık şablon bölgesinin kanal direncine yaklaştığı için de şurada olduğu gibi geri çekilme yaparak tekrar on dört doksan beş bölgesine kadar bir düzeltme durumunu da meydana getirebilir gözüküyor. Kanal bölgesinin üstüne geçiş yapacak olursa üst bölgede, yani buradaki en önemli direnç noktası olan üst bölgedeki on beş elli beş bölgesinin üzerine geçişi yaparak kalabilirse, kalıcı kapanışları sağlayabilirse şablon bölgesinin üst direnç noktası olan on altı otuz beş bölgesine kadar yükseliş yapma ihtimalini meydana getiren şablon oluşacak. O durum meydana gelmediği sürece geri çekilmelerde tabii ki kanal desteği ve şu an halinde bu bölgenin üzerine, yani kanal direncinin üzerine çıkış olmadığı için şablon bölgemizin yarı yarıya stop bölgesi halen daha on dört otuz beş bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da on üç altmış beş bölgesi güncel durumda devam ediyor. on beş elli üzerinde kalıcı kapanışlar meydana gelirse o zaman yarı yarıya stop bölgemizi on beş bölgesine ve kesin stop bölgemizi de on dört otuz beş bölgesine güncelleyerek devam edebiliriz. Ons grafiğimizdeki en önemli durum bu bölgede çizdiğimiz çizdiğimiz şablon durumundaki en önemli destek bölgesi olan bin sekiz yüz on beş bölgesiydi ve bin sekiz yüz on beş bölgesine kadar olan düzeltme durumunu, e, derin düzeltme olarak oluşma ihtimalinden bahsetmiştim ve bin sekiz yüz elli beş bölgesindeki kesin stop noktamızın altına geçtikten sonra da kanal desteği tutma ihtimali oluşturabilir. Kanal desteği de tutmazsa daha derin düzeltmelerle en alt bölgelere kadar olan, yani bin yedi yüz elli bölgesine kadar dahi olan bir düzeltme durumu oluşabilir demiştim. Ve gördüğünüz gibi bu bölgeden itibaren bin sekiz yüz on beş bölgesine ve şablon bölgesine en önemli düzeltmeyi yapmış oldu ve o bölgede de tutunma ihtimaliyle haftayı kapatmış oldu. Tabii o bölgede tutunma ihtimali diyorum çünkü burada tutunma ihtimali oluşsa da artık şu kesin stop bölgemiz olan bin sekiz yüz elli beş bölgesi de en önemli direnç konumunu almış oldu. Bu bölgedeki en yakın ve en önemli direnç konumunu almış oldu. bin sekiz yüz elli beş bölgesinin üzerine geçiş olmadığı sürece her ne kadar bu bölgede tutunma hareketini yapabilse de bin sekiz yüz elli beşi geçemediği sürece tekrar geri dönüşlerde aşağıya düzeltme durumunun devam ederek en alt bölgedeki dip nokta olan bin yedi yüz kırk beş bölgesindeki kesin stop noktamıza kadar olan bir düzeltme durumunu meydana getirecek. bin sekiz yüz elli beş bölgesini geçiş yapıp üzerinde kalıcı kapanışları sağlarsa şu yükselişin en derin düzeltmesini yaptığı için tekrar bu bölgede düzeltme kanal bölgesinden yükseliş kanal bölgesinin üst bölgesine geçiş olacağı için yükseliş kanalını başlatıp daha yukarılara doğru giden bir ons grafiğinin oluşumunu meydana getirebileceğinden dolayı artık bu bölgedeki en önemli bölge olan, yani yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz yakın hedef destek bölgemiz olan bin yedi yüz doksan beş bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. bin yedi yüz doksan beş bölgesinin altına geçişlerde derin düzeltmenin ilk sinyalini alarak alttaki bin yedi yüz elli bölgesine kadar olan düzeltme durumunu başlatabilir gözüküyor. Gümüş grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz yirmi iki dolar bölgesinin altına düşüş olduğu için artık stop konumunda kalmaya devam ettiğinden dolayı yeni yarı yarıya stop bölgesi olarak yirmi otuz beş bölgesi ve kesin stop noktası olarak da on dokuz elli beş bölgesini belirlemiş olduk ki bu bölgelerin altına devam ederse de daha derin ve dip çalışmasının devam edeceği on yedi elli bölgesine kadar olan bir düzeltme durumunun gelme ihtimali meydana geleceğinden dolayı artık tabii ki yirmi iki dolar bölgesi de en önemli direnç konumunu almış oldu. yirmi iki dolar bölgesinin üzerine çıkışlar olmadığı sürece de tekrar aşağıya olan süreçlerin devam etme ihtimalini meydana getirebilir. Yani yirmi iki dolar bölgesine yapacağı tepkisel hareketler bu bölgede dip çalışmasını oluşturma hareketleri olur. yirmi iki dolar bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece de bu bölgedeki dip çalışmasını bitiremeyeceği için daha aşağı bölgelerde dip ihtimallerini meydana getirebilecek bir şablon durumunun oluşumu meydana gelebilir.
Brent grafiğinde oluşturduğumuz yarı yarıya stop bölgesi olan yüz üç bölgesini test etmiş ve o bölgeden hemen tepkisel hareket vererek tekrar şablon bölgemize doğru bir tepkisel hareketle üst bölümde kapanışı sağlamış gözüküyor bu hafta. Tabii bu bölümde ne kadar kapanışı sağlasa da en önemli direnç bölgesi olan bu bölgedeki yüz on beş dolar bölgesini geçemediği sürece yukarı gidiş ihtimalini oluşturmaz. Halen daha da aynı şablon devam etmiş oluyor. Yani yüz on beş dolar ve doksan beş dolar arasındaki şuradan itibaren oluşan şablon durumunun devamı her ne kadar dipler ve tepeler yukarıda ve aşağıda küçülmeye başlasa da buradaki yüz on beş dolar üzerinde kalıcı kapanışlar sağlanmadığı sürece yukarı gitme ihtimalini oluşturmaz ve alttaki doksan beş dolar bölgesi kırılmadığı sürece de aşağıya derin düzeltme olmaz tabii ki. Fakat bu bölgedeki hareketlerin aşağıya doğru olmadan tepelerin üst bölümlerde oluşarak diplerin de daha yukarılara doğru oluşması yukarı yükseliş ihtimalini gerçekleştirme durumunu daha fazla olma ihtimalini gösteriyor. O yüzden yüz on beş dolar bölgesini hacimli bir şekilde yükselişle tamamlayıp üst bölgede kapanışları sağlayabilirse hızlı bir şekilde en önemli direnç noktası olan yüz yirmi beş dolar bölgesine bir tepkisel hareket gerçekleştirebilir gözüküyor. Tabii yüz yirmi beş dolar bölgesinin üzerinde de kalıcı kapanışları sağlayabilirse yükseliş kanal bölgesinin üst bölgesine geçiş yaptığından dolayı yukarıda yüz kırk ve yüz elli dolar hedeflerimize doğru gitme ihtimalini oluşturabilir. Euro dolar grafiğinde belirlediğimiz şablonda bir sıfır dört bölgesi en önemli destek bölgesi, yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlemiştik. Çünkü bu bölgenin altına geçtiği zaman burada dip çalışmasını bitirmesi için şu bölgedeki bir sıfır yedi üzerinde kalıcı kapanışlar yapamadığı sürece daha aşağılara doğru olan süreçte bir sıfır ikiye kadar ve daha aşağılara doğru olan süreçlerin oluşma ihtimalinden bahsetmiştim. Ve gördüğünüz gibi bu hafta kapanışı alt bölgede, yani bir sıfır dört bölgesinin altında kapanışla kapatmış oldu haftayı. O yüzden artık bir sıfır dört bölgesi tekrar en önemli direnç konumunu almış oldu. bir sıfır dört bölgesinin üzerine geçiş yapamadığı sürece aşağıda bir sıfır iki kesin stop bölgemiz olarak takip ediyoruz. O bölgenin altına geçişlerde de birli bölgeye kadar olan düzeltme durumunu devam edebilir gözüküyor.
bir sıfır dört üzerine tekrar geçiş yaparak kalıcı kapanışları sağlayabilirse tabii ki şu şablon bölgemizin en önemli direnç noktası olan üstteki bir altı bölgesi de önemli direnç konumunu almış oldu. bir altı üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece şu an için yukarı gitme ihtimali oluşmaz ve daha aşağıdaki dip bölgelerde dip çalışmasına devam etme ihtimalini sürdürüyor. Platin grafiğimizde de oluşturduğumuz şablonda yarı yarıya stop bölgesi olarak dokuz yüz kırk bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da dokuz yüz on bölgesini belirlemiştik. Ve dokuz yüz bölgesi, dokuz yüz on bölgesinden vermiş olduğu tepkisel hareketlerle beraber şablon bölgesinin en önemli direnç noktası, yakın direnç noktası olan bin on beş bölgesini test etmiş oldu. Fakat bin on beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece tekrar geri çekilmelerle dokuz yüz on bölgesine kadar bir düzeltme durumu devam edebilir. Fakat şu an için dokuz yüz kırk bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizde tutunmuş gözüküyor ve o bölgede tutunmayı sağladıkça şu ara bölgede, yani bin on beş ve dokuz yüz kırk bölgesi arasında kalıcı kapanışları yaparak güç kazanma hareketlerini yapabilir ve bu güç kazanma hareketlerinden sonra oluşturabileceği bin on beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse bin yüz beş bölgesine kadar olan yakın hedef bölgemiz olan yükselişleri de yapma ihtimalini oluşturabilir.